Selamlar, bu videoda burada gördüğünüz 3 epikten birini veya ekleneceği söylenen bombacı Gareth Bale, Wayne Rooney gibi oyunculardan birini nasıl ücretsiz bir şekilde alabileceğinizi göstereceğim hocam. Başlayalım. Şimdi hocam burada gördüğünüz 3 epik artı artı hocam pakette 15 epik olacağı söyleniyor. Yani 12 epik daha olacak burada. Bombacı Gareth Bale, Wayne Rooney, Batistuta gibi adamların buraya ekleneceği söyleniyor. Göreceğiz. Hocam bu paketten bir oyuncu alabilmemiz için gereken seçmeli sözleşmeyi bizim almamız gerekiyor. Peki hocam biz bu seçmeli sözleşmeyi nasıl alacağız? Şöyle hocam gelelim. Burada hocam görevlere tıklıyoruz. Burada hocam hedefler diyor. Hedeflerden hocam 30. yıl anniversary'ye giriyoruz. 30. yıl dönümüne yani. İngilizcemizi tartışmayalım. Hocam burada birçok görevimiz var. YZ'ye karşı maç, PvP'ye karşı maçlarda gol atmak, tur etkinliği maçları, futbol ligi golleri falan filan. Bunların hepsini yapacağız hocam. Ve en sonunda hocam hem burada 30. yıl anniversary paketinden hocam top açılma hakları elde edeceğiz. Yani Ronaldinho'nun, Beckham'ın falan olduğu paketten. Hem de hocam buradan 15 tane görev tamamladığımız takdirde hocam biz seçmeli sözleşmeyi az önce gösterdiğim pakette oyuncu alabilmek için gereken seçmeli sözleşmeyi kazanmış, onu almaya hak kazanmış olacağız hocam burada hedefleri tamamladığımızda. Size hocam bir hile göstereceğim. YZ'ye karşı maçlarda galip gelme ile ilgili. Hocam YZ'ye karşı maçlarda hızlı bir şekilde galip gelmek istiyorsanız buradan beceri artışına tıklayacaksınız. Buradan hocam altın gol kuralı olan maça giriyorsunuz. Buradan 50 futbol parası yazan maça giriyorsunuz hocam. Belki bilenler vardır ama bilmeyenler için yine de göstereyim. Ben kendim bu şekilde yapıyorum YZ'ye karşı görevleri hocam. Buradan hocam giriyorsunuz. Buradan hazır veriyorsunuz hocam. Burada hocam yapmamız gereken tek şey gol atmak. Gol attığımız takdirde hocam YZ'ye karşı maç kazanmış oluyoruz hocam. Şöyle golümüzü atalım. Hocam şu şekilde golümüzü attık ve YZ'ye karşı maç kazanmış sayılıyoruz hocam burada. Bakalım dediğimiz gibi olmuş mu? Ve evet hocam bakıyoruz burada hedeflere. Hocam gördüğünüz gibi burada YZ'ye karşı maç kazanmış olarak görünüyoruz. Az önce 0'da 1 oldu hocam. Siz de görebilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde hocam YZ'ye karşı maç görevlerini hızlı bir şekilde bu gösterdiğim yöntemle yapabilirsiniz hocam. Dediğim gibi bu görevlerimizin hepsini yaptığımızda da şuradan seçmeli sözleşmemizi kazanıyoruz hocam. Bu arada bir tane açma hakkımız varmış. Onu da kullanalım. Bir videoda çıkarsa hocam bir şey gerçekten güzel olur. Bakalım çıkıyor musun? Çıkmazsın ama yine de çıksan güzel olur. Çıkmadı. Şaşırdık mı? Hayır yani bu pakette 300 oyuncu olması kadar büyük bir saçmalık yok zaten. Yani oradan Konami'yi kınıyoruz o konudan dolayı hocam.
Hocam anlattık. Buraya da Wayne Rooney'nin ekleneceği, Batistuta'nın ekleneceği, bombacı Gareth Bale'ın ekleneceği. Yani hocam birçok oyuncu konuşuluyor bu paket için. Bu pakete ekleneceğini düşündüğümüz oyuncular var. Bombacı Bale gibi. Hocam bu oyunculardan birini alabilmek için dediğim gibi yapmamız gereken şey bu. Seçmeli sözleşmeyi kazanmak için yapmamız gereken şey budur hocam. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.